Hemen vlogu başlattım anne. Hemen başlattık.
Başlat bakalım.
Keşke ismine baksaydım. <laughs> Şuraya geldik.
Last Supper desen.
Last Supper eserinin bulunduğu yere. Buraya gireceğiz şimdi. Leonardo da Vinci'nin Vineyard'ı olarak geçiyor. Şimdi burada bir tane kare kod var. Onu okutarak sesli kılavuz rehbere erişim sağlamayı deneyeceğiz. Ve o şekilde bu bahçenin hikayesini dinlemiş olacağız. Ben bir yerde okumuştum. Burası Da Vinci'nin üzümlerini yetiştirdiği bahçesi olarak okumuştum. Ama doğru mu emin değilim. Bir tane rehberler var böyle. Bu 01. rehber, yani ilk rehber galiba. Burayı hakkında şey yapıyor ama bir tane uygulama indiriyor. Onun dışında içeride ev var, onu da gezebiliyoruz. Oralarda var. Da Vinci'nin heykeli var. Oraları da gezebiliyoruz. Şimdi oralara gideceğim. Evet, şimdi aynı zamanda buradaki rehberi dinliyoruz. Audio guide'ı. Ve bu odada yerde güneş var gördüğünüz gibi. Ve tavanda her bir motif, her bir resim bir gezegeni anlatıyormuş. Ve burada da Zodiac Room olarak geçtiği için aslan, sonra terazi, yengeç, yay, koç ya da oğlak, kova, balık, yani buradaki burçları oluşturuyor. Kesinlikle buraya geldiğinizde guidance'ı indirin ve dinleyin. Çünkü buraya geldiğimizde fark etmedik bunu, daha sonra isminden aslında çıkarmamız gerekiyordu. Ama şu an daha çok büyüleyici geldi gerçekten. Ve şimdi dinlemeye devam edeceğim.
Kapanış vakti 16.00'mış şu an. 10 dakikamız kaldı. Çekebildiğimiz kadar fotoğrafları çekip çıkacağız buradan. Biz biraz geç gelmişiz. Ama zaten de her şeyi gördük. Çoğu guidance'ı dinledik. O yüzden sıkıntı yok.
Şu an güzel duruyor. Daha hiç tadına bakmadım.
Carbonara söyledik. Burada da risotto var Hande'nin. Parmesan ve ekmek geldi. <laughs> Şimdi tadına bakacağız.
Güzel kokuyor.
İlk risottoyu deneyelim. <laughs> Pilav değil mi? Safranla pilav gibi böyle. <laughs> Peyniri var bayağı.
Bayağı peynirli bu da fix.
Hı hı. Bunu deneyelim. Güzel ama tuzu yok.
Peki bir şey diyeceğim. Üstündeki karabiberi sen mi döktün ama getirdin?
O getirdi. Ben bunu beğendim.
Bence de bu güzelmiş. Ya masada bunlarda niye serviste yok? Pul, işte baharat değil mi?
Hı hı.
Bizde olur yani.
Karabiber kızlar.
Havaşta. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Yumurta tadı geliyor ama çok garip.
Evet biraz geliyor değişik.
Lezzetli anne.
Ben de beğendim.
Güzel ama tuz az da. Tuz koyunca bayağı güzel oldu. Evet, video çekiyorum.
You have a macchina, car. You have
<laughs>
Yapmak zor ama
Aynen. Elim değdirmeden yapacağım.
içi ne kadar yoğun baksana. Fıstığı gördün mü? Fıstık yani. Euro için çok iyi bence, çok okey.
Hı hı. Aa, bu şerbet değil mi?
Aa evet. Lokma gibi kız dışı sanki değil mi?
Evet. Ruby'liymiş bu, ruby çikolata.
Bunun adı ne dedi? Kanalin bitter mi dedi? Buna ne dedi?
Hı hı.
Ne dedi adına?
Güzel. Bilmiyorum. Ferah içi bayağı.
İçinde pastacı kreması gibi bir şey var.
Hı hı. Bunlar da hemen bitiveriyor. Biz tekrar şatoya geldik. Bu sefer Hande bakıyor şatoya.
Aynen. Ben ilk kez gördüm.
<laughs>
Simay daha önce gelmiş.
Evet, ilk gün söyleyemiyordum ismini, hala söyleyemiyorum. Biz internetten baktık.
Daha da söylenmez gibi boş.
<laughs> Bence Milano şatosu deyip geçebiliriz. Şiferansiyo muydu?
Öyle bir şey.
<laughs> Öyle bir şey.
Çok zorlanmak lazım.
Aynen. Şimdi buraya galiba girebiliyoruz. Burayı merak ettim. Geçen sefer girmemiştim. Şimdi buraya gireceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün mochi deniyoruz. Böyle bir Sushi Fur diye bir yerden aldım. İlk defa mochi deneyeceğim. Ve bu dondurmalı mochiymiş. Denemek istiyorum. Bu karamelliymiş.
Düzgün çıkıyor mu?
Hı hı. Çok güzel. Lezzetli değil mi? Denediğinde nasıl?
Benziyor.
Hı hı.
Ama dışı bunun daha iyi. O daha böyle damağa yapışan bir hali vardı.
Bu şey Nogur'un karamelli tarafına benziyor.
Benziyor. Da dondurma zaten. İç tarafı bildiğimiz dondurma dümdüz.
Güzel ama beğendim.
Ama ısırılabilir formda böyle. Ve şey karameli böyle bayık bir karamel değilmiş. O yüzden güzel bence.
Hı hı. Dişim dondu.
Şöyle keyifli insana çıkıyorum.
<laughs> Güzelmiş bu arada, beğendim. Beğenildi. Oho, bayağı peynir tadı geliyor kremadan.
Ricotta aynen.
Cannoli deniyoruz şimdi. Mekan burası. Çok tatlı bir mekan. Chinatown'dayız. Şimdi bunu deneyeceğim. Ops. Vişne tarafını denemek istiyorum.
Ay ben de tamam.
Kreması çok güzel.
Çok lezzetliymiş.
Hı hı. Ve fiyatına göre iyi anne.
Bence de çok iyi.
Vişnenin tadı çok güzel.
Çok beğendim ben.
Evet, güzel. Çok tatlı olacağını düşündüm ama değil. Kremasını profiterol gibi bir şey bekledim.
Hmm.
Profiterol kreması gibi ama ricotta peynirin tadı geliyor.
Hı hı.
Biz yine bir festival bulduk. Girdik şimdi. Anne.
Çok şaşkınım.
Çok şaşkınız. Biz neredeyiz?
Ne oldu?
Io per le balle ti prenderò, tu per le palle mi seguirai. Io per le balle ti prenderò, Upper, upper, tu per le palle mi seguirai. Upper, upper, tu per le palle mi seguirai.
Upper, upper. Upper Paller, una grandissima canzone italiana. Un applauso a me che l'ho scritta. Fermo. Non è così che funziona.
Hande. Keşke anlasak.
Sì, sono bello dentro io.
Ne? Keşke anlasak.
Sì.
Keşke anlasak harbiden.
Sì, però dopo invece sono coccoline. All'inizio prendo il cazzo fino in gola, come mi piace a me. Ah, la Schweppes!
Çaktırma güngü.
Porca puttana!
Tu mi guardi e pensi solo al sesso vero, poi metti
2 ore ancora?
Merhaba arkadaşlar. 19 Temmuz'dan merhabalar. Bugün kendi rekorumu kırdım. Gerçekten maşallah diyoruz kendimize. Saat 9'dan beri ameliyathanedeyim. Sadece bir yemek molası ve aralarda böyle ihtiyaç molası verdim. Onun dışında full ameliyathanedeydim. Ve ilk zaman şey oldu, sabah bana bir üstüme bir şey vermişlerdi hani üşüyorum diye. Çünkü ceketimi evde unutmuştum bugün. Ama sonra ceket, o üstüme attıkları şeyi almışlar. Bir daha da isteyemedim hani sahip çıkmadığımı düşünmesinler diye. O yüzden şu an buz kestim. Ama dışarısı da bir o kadar sıcakmış. Dışarı çıktığımda böyle uyuştum ya. Soğuktan sıcağa geçtiğim için. <laughs> Ama kendi rekorumu kırdım, söyleyeyim size. Şu an saat 18:53. Yani bu demek oluyor ki ben oha 10 saattir falan ameliyathanedeyim. Daha deminki gördüğünüz benim ilk öğle yemeğimdi burada. Artık beleşe yemek yiyeceğim. Çok mutluyum. Onun dışında bugün bir ameliyat vardı ama güzel geçti. Açıkçası arkadaşlar bilmiyorum hani maşallah nazar değmesin. Şöyle ne zaman mutsuz kalksam ve desem ki mesela of keşke birisiyle tanışsam. Çok yalnızım burada ki <laughs> ben de doyumsuz gibi bir şey olmuşum. Daha bugün Hande gitti. Ama olsun hani bir hastaneden bir arkadaş edinmek istiyordum ve oldu. Bugün 6. sınıflardan birkaç öğrenci ameliyat izlemeye gelmişti. Ve bizim ameliyata denk gelmişti. Kızla tanıştık, çok tatlıydı. Instagram'larımızı verdik falan.
Sonra dedi ki istediğin zaman yazabilirsin dedi. Yazar mıyım bilmiyorum ama çok mutlu oldum yani böyle bir şey denk geldiği için. Onun dışında sabah da çok garip bir şey geldi başıma. Bir kadın yanımda durdu. Duraktayken kız daha doğrusu. Dedi ki şu çocuğa bir söyler misin ben burada bekliyorum falan dedi. Sonra ben de çocuğa söyledim. Sonra dedim ki nereye gidiyorsunuz? Humanitas'a mı gidiyorsunuz? Evet dedi. Sonra beni de götürür müsün? Of course dedi. <laughs> Atladım. Yani normalde kız sürmese bu arada hayatta atlamam da kız sürüyordu ve çok tatlıydı. Neyse. <laughs> Yani yüzünden iyi bir insan olduğunu anladım. Sonra onunla da tanıştık. O da çok tatlıydı. Yani bugün maşallah kötü uyandım. Hani Hande gittiği için biraz üzülmüştüm. Hala üzgünüm. Keşke biraz daha kalsaydı. Ama böyle tek başıma tekrardan kalınca ve böyle bir gün yaşayınca bol sosyalleştiğim mutlu oldum. Gerçekten. Şimdi bugünkü planımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün yatıyoruz sadece evde. Gerçekten bu Milano havasına alışamadım. Saat 11 ve havaya bakın. O kadar karanlık oldu ki <laughs> delireceğim. Şimdi bugün çok az işimiz vardı. O yüzden beni saldı. <laughs> Julia sağ olsun dedi. Bugün senin görebileceğin pek bir şey yok falan dedi. Ben de ondan izin istedim. Kütüphaneye gideceğiz bugün. Daha doğrusu kütüphanedeki bilgisayarları kullanmak isteyeceğim. Gidip bakmak istiyorum. Çünkü hafıza kartım doluyor. Ve acaba bilgisayarında böyle bir video editör programı gibi bir şey varsa benim işimi çok rahatlatacağını düşünüyorum. Şimdi bayağı yağmur yağıyor, şuna bak. Vizite yetiştim. Sonra bana kahve ısmarladılar. Bayağı konuştuk falan. Türk kahvesinden bahsettiler. Hem Julia bahsetti hem de Rita bahsetti. Bugün tatlılardı bayağı. Çünkü yorgun, yani haftanın yorgunluğu vardı. Bugün çok az işleri var. Daha doğrusu hani ameliyat falan yok. Yorucu bir ameliyat yoktu. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Bakalım başarabilecek miyiz? Şu kütüphaneye bir bakacağım. Bilgisayarlarına bakacağım. Eğer uygunsa gidip bilgisayarda edit yapacağım. Çünkü videolar duruyor hala. Editlemem lazım. Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünümüzü nasıl geçirdik? Kütüphanede oturdum biraz. Sonra yemekhanenin açılmasını bekledim. Çünkü yemek yiyip gitmek istedim gideceğim yere. Bir tane alışveriş merkezine gitmeyi düşünüyorum. Oraya gezeceğim çünkü eve gidesim pek yok.
Karşıdan insanlar geliyordu, utandım. Eve gidesim pek yok. Havada böyle serin. Daha demin fırtına vardı. O bitti yani, açıldı güneş. Güneş açtı, bayağı hava açtı. Azıcık dolaşmak istiyorum ve şimdi komiğinize gidecek ama sinemayı soracağım. Eğer bir Barbie filmi o kadar çok tanıtımını yaptılar ki artık gidip izlemek istiyorum. Ama İtalyanca olmaması lazım, İngilizce olması lazım. Onu bir soracağım çünkü gideceğim yerde büyük ihtimalle sinema olacak. Sinemaya soracağım işte İtalyanca mı İngilizce mi diye. Ona göre gireriz. Ve bugün pembe giyindik. Buna bakın. Pembe çoraplarım da var. Bakalım şimdi oraya gideceğim. İçeri girip kamerayı yerleştirdim. <laughs> Sonra çekime başladım. Öyle influencerların yaptığı gibi bir şey yapmak istedim de. Ya şunu vurgulamak istedim. Habersizce, yani haberim olmadan biraz fazla harcama yaptım bugün. Ama ihtiyacım olanları aldım. Vantilatör aldım. <laughs> Çok mutluyum. Artık terlemeyeceğim. Biraz korkutucu çünkü çevre şeyi yok böyle. Koruyucusu yok. Direkt anında yelpaze gibi, vantilatör gibi dönüyor. Ters mi tutuyorum? Bu şekilde Kiwi'nin aldım. Ya açıkçası Türkiye'de Kiwi'nin ürünlerini kullanıyoruz. Yani BİM'e, A101'e geliyor ve çok ucuzdu. 10 euroydu. Küçücük bir şey de almak istemedim bozulacak diye. Bunu buldum ve bunu aldım. <laughs> Şu an çok mutluyum. Çok hoşuma gitti. Kendime böyle güzel bir hediye almak <laughs> istedim. Nemlendirici aldım. Makyaj çıkarma suyu aldım. Küçücük 1,5 euroydu. Nivea'da çok güzel indirimler vardı. Nivea'nın ürünlerinde gittiğim markette. O yüzden onları aldım. Yiyecek bir şeyler aldım. Böyle merak ettiğim hani ama hiç deneme fırsatım olmadı. Bayağı bir ürün aldım. Deterjan falan da aldım ve bunlar 20 birim tuttu. Birim diyorum, 20 euro demiyorum. 20 birim tuttu. Primark'tan kendime pijama aldım. Çünkü şortlu pijamam sadece bir tane var ve sürekli onu yıkayıp kurutmayı beklemek çok uzun sürdüğünü fark ettim. O yüzden bir tane şortlu takım aldım. Ve gereksiz birkaç harcama yaptım. Çok sırf canım istediği için. Ama ne yapayım yani, dün 2 gündür hiç dışarı çıkmıyorum. Aslında bunu dengelemek için yapmıştım ama dışarı çıkmayınca benim de canım birazcık para harcamak <laughs> istedi. Kendimi iyi hissetmek istedi ve değişik değişik şeyler almak istedi. Çok almak istediğim şeyler de vardı ama artık hani dedim ki dur. <laughs> Dur. <laughs> Daha bir ayın daha var. Bir ay 10 günün daha var. O yüzden çok fazla da kaçmadan kendimizi mutlu edebilecek kadar bir harcama, bir alışveriş yaptım. Bence güzel bir alışveriş oldu. Hem ihtiyaç hem de istek.
İstek oldu ama en çok buna seviniyorum. Şimdi bakacağım. 10 gün garantisi varmış. Yani 10 gün boyunca bir çalıştıracağım. Bakacağım. Bozulursa inşallah bozulmaz. Fişiyle birlikte markete götürebileceğim. Çok farklı geldiği için şimdi bu fıştiyi birlikte deneyelim. Gerçekten limon ve limon çimi ne demekse artık. Onun tadı geliyor mu? Onu birlikte bakalım. Kokusu çok güzel bu arada. Tadı çok yapay bir limona benziyor. Ama güzel. Böyle aşağıdan bir otumsu bir tat geliyor ama onun dışında da kötü değil. Bayağı plastik bir şey ama olsun yani. Beni idare edecekse tık etmesi gerekiyormuş. Beni idare edecekse bence süper bir. İyi ki aldım derim inşallah. Çünkü bakın dururken bile çok bir şeyim, terliyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tek korkum arkadaşlar, bunun çerçevesi yok ve saçımı falan kapar diye korkuyorum. Bayağı iyiymiş bu arada. Başarılı.